Bu pizzayı beğendin mi Batuş?
Ben de beğendim.
Bak kardeşin de uyarıyor onu koy üstüne diye.
Üstünü koy. Ne koyuyor üstünden? Ne Leke oluyor.
Leke oluyor, evet.
Böyle koyuyor. Üstüne giydiğim ama giydiğimden hiç kötü çıkmaz böyle.
Hiç lekesi çıkmazmış, duydun mu?
Altını tuttum. Bunu gene yaptım.
<laughs> Hadi o şeyi al bakalım abisi, şunu. Şunu al bakalım.
Ben Sen de koy böyle.
Şöyle koy sen de.
Sen de koy şöyle.
Şok reklamı yapmak serbest. Nasıl olsa Batuş her şeye ben bunu şoktan aldım diyor herkese.
Ben şoktan aldım. Al. Al.
Batuş'un önlüğü var.
Abi. Benim önlüğüm var. Önlüğüm var benim. Bak. Bana takmadınız.
Tabii senin için bu.
Ağzını tabii. Ağzına. Atalım, ben atıyorum. Ben atacağım.
Afiyet olsun Batuş. Afiyet olsun Batuş.
Artık böyle.
Batuş ne zaman yemek yese hep eline sağlık diyor.
Elini sağlık. Tuklu bir damat annem.
Afiyet olsun tatlım.
Eline sağlık annem oldu.
Sen de dedin tamam. Ama Batuş özellikle dikkatimi çekiyor. Aynı zamanda hasta olanlara geçmiş olsun diyor.
Ben de çekiyorum. Ben de çekiyorum.
Şuradan iniyoruz, çıktığımız gibi kimi görse herkese görüşürüz, iyi akşamlar, merhaba, bay bay. Öyle değil mi?
Öyle deme.
Öyle tabii.
Ben
Ayrıca mesela sokakta, parkta birini görse hemen yanına gidip sen ne yapılıyorsun diyor. Sen burada ne yapıyorsun?
Elini sağlık.
Afiyet olsun.
Umut evine git. Umut evde oluyor. Piş, piş oluyor.
Evet.
Umut evden geldi.
Hakikaten.
Kalktı, üstünü giydi, geldi, arabama gitti. Sonra ben de ağlayacağım. <laughs> İşte oğlum. <laughs> Ben biliyorum. <laughs> Ben bebeğim.
Sohbetiniz çok güzelmiş. Bitti mi pizza?
Benim bitmedi daha.
Yani elimizi ağzımızı yıkayabiliriz.